Sevgili seyirciler, bize Ortaköy'de rehberlik eden, eşlik eden Ahmet kardeşimizle birlikteyiz. Ahmet Bey, Ortaköy Star FM'in sahibi. Ortaköy'de bir tane radyo ve bir tane de gazete var. Bunları da siz işletiyorsunuz. Merhaba.
Merhabalar. Öncelikle ilçemize hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. İki gündür sizi de yorduk. İlçemizi tanıtıcı bir program çektiniz. Sağ olun. İnşallah faydalı bir program olacaktır. Tabii ki televizyonumuzu, Vatan Televizyonu'nu yurt içinde ve yurt dışında seyreden gerçekten binlerce seyircilerimiz var. Özellikle Ortaköylü anlamında. Çok teşekkür ediyoruz. Çok yoruldunuz.
Ben teşekkür ederim. Asıl siz iki gündür işlerinizi aksattınız, bizimle beraber gezdiniz. Bize eşlik ettiniz. Ortaköy'de tek radyosunuz.
Tek radyo.
Nasıl gidiyor işler?
Çok şükür ben 2 yıldır Ortaköy'deyim. 2 yıldır Star FM'i devraldık. Devam ettiriyoruz. Yayınlarımız şu anda 5 ilde dinleniyor.
Sevgili seyirciler, ilçe radyosu gibi ama görünürde öyle ama ulaştığı noktalar hakikaten geniş bir alanda.
Evet. Geniş bir ağ. Nevşehir, Kırşehir, Ankara'nın belli bölgeleri, Konya'nın belli bölgeleri ve Aksaray ilimize hitap eden bir radyo.
Biraz da bu rakımının yüksek olmasının getirdiği avantaj değil mi?
Ya vericimiz de tabii yüksek bir konumda. Gurur duyuyoruz. Ortaköy'ün sesini gerçekten dünyaya, Türkiye'ye duyurmaya çabalıyoruz. İşte yeni devraldıktan sonra bir takım yenilikler de yaptık. İlçemize yakışır bir radyo haline getirelim istedik. Ben tabii öncelikle Ortaköy esnafına çok teşekkür ediyorum.
Çünkü ayakta kalabildiğine göre tabii ki Ortaköy'ün desteği var.
Tabii ki mutlaka esnafımızın büyük desteği de var. Çok da seviliyor radyomuz. İnşallah televizyonumuzun aracılığıyla da, Vatan Televizyonu'nun aracılığıyla da bunu duyurma fırsatını yakaladık. Size çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Bu arada reklamınızı da yapmış olduk. <laughs> Çok sağ ol, çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Başarılar diliyorum.
Çok sağ olun. Allah razı olsun sizden de çok teşekkür ediyoruz.
Bilmem ben, bilemem ben. Ne oldu sana bilemem ben. Aç kaytanı, soy mintanı, yar yanına gelemem ben.
Ekşi limon tatlı nar, niye küstün nazlı yar? Sen küsersen ben küsmem, elbet bunda bir iş var. Bilmem ben, bilemem ben, ne oldu sana bilemem ben. Aç kaysanı, soy insanı, yar yanına gelemem ben. Ayağında edik mi, sana bir şey dedik mi? Bir öptük, bir ısırdık, kız bir tarafını yedik mi? Bilmem ben, bilemem ben, ne oldu sana bilemem ben. Aç kaysanı, soy insanı, taksideyim geliyorum ben. Gündüz açtırdım, merak etme.
Bu haftaki gezi durağımızın da sonuna geldik. Haftaya bir başka gezi durağında tekrar bir arada olmak dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.